Hmm. Hmm. Aa, affedersin dostum. Biri yer biri bakar, kıyamet ondan kopar demiş atalarımız. Al bakalım. Hmm. Ha? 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 Kim bu kadar güzel ok atabilir? Ben seni ortaya çıkarmasını bilirim. Hı, bunları da vur da görelim bakalım. Aa, gerçekten vurdu. Sen ustasın dostum. Kimsin sen? Hı?
Hı hı. Hmm.
Uruz, her yerde seni arıyorum. Sense burada tek başına oyun oynuyorsun.
Aybüke, özür dilerim. Sanırım biraz geç kaldım.
Evet, geç kaldın. Verdiğin sözü her zaman tutmalısın. Dedem Korkut seni bekliyor.
Tamam Aybüke, gideriz. Bak burada ne var?
Ha? Ha?
Boğaç bu.
Evet Boğaç, öğrendiğim yeni okçuluk taktiklerini ona uyguladım. Şaşkınlıktan küçük dilini yutacaktı neredeyse.
Yeni okçuluk taktiklerimi bana da öğretir misin?
Tabii ki öğretirim. Ama önce Dede Korkut'un yanına gitmeliyiz.
Hayrola evlat?
Hı.
Çok şaşkın bir halin var.
Hayır mı şer mi bilmiyorum Dedem Korkut.
Hayır diyelim, hayır olsun evladım. Allah hayırdan ve doğruluktan ayırmasın bizleri. Hele bir anlat.
Dedem Korkut, bizim beygire bir elma attım yesin diye. Bir ok geldi, o elmayı havada vurdu.
Olur evladım öyle şeyler. Çok iyi ok atanlar var. Üzüğü bile deliğinden vuruyorlar.
Buna şaşırmadım aslında. Beni şaşırtan ikinci elmadan sonrakiler. Onları aynı anda nasıl vurdu aklım almıyor.
Hmm, bu ilginç işte. Ben de merak ettim doğrusu.
Şaşıracak bir şey yok Dedem Korkut.
Hı?
Hı?
Sadece Uruz iyi bir eğitimciden ders almış.
Hı?
Attığını vuruyor.
Hı hı.
Uruz, uzun zamandır obada yoktun. Demek spor eğitimi alıyordun öyle mi?
Evet Boğaç, spor yapmak çok güzel. İnsanların sağlıklı yaşamalarını ve zinde olmalarını sağlıyor.
Uruz bize de sporla ilgili bilgi verecek Boğaç.
Ha? Kesinlikle Aybüke. Bir elmayı vurabilirim fakat diğerlerini vurmak çok zor. Ama öğrenmem gerektiğini düşünüyorum.
Spor sadece oku fırlatıp vurmak mıdır çocuklar?
Ya nedir dedem Korkut?
Spor aynı zamanda dosdoğru olmaktır. Aynı ok gibi, dümdüz insan olmak.
Nasıl yani dedem Korkut?
Şöyle ki çocuklar, sözünde durmak mesela, hiç yalan söylememek, birine söz verdin mi onu yerine getirmek. Değil mi Urus?
Hmm.
Evet dedem Korkut. Geleceğim diye sana söz vermiştim. Fakat bir anda oyunun heyecanına kapıldım.
Çok önemli bir neden de olabilirdi.
Nedenin çok önemli olması önemli değil çocuklar. Önemli olan söz verdiğinizde sözünüzün arkasında durmanız.
Haklısın dedem Korkut.
Haklısın dedem Korkut.
Şimdi gelelim aldığın eğitimlere. Yediklerin senin olsun. Sen bize neler öğrendin? Onları anlat Urus.
Spor öncelikle kişinin sağlığını, bedenini olumlu etkiler. Buna bağlı olarak kişinin yaşam standardı ve yaşam planı değişir. Kendine güveni artar. Konsantrasyonu gelişir ve sosyal çevresindeki pozisyonu olumlu yönde değişir. Spor beden terbiyesi demektir. Spor yapan her insan kendi vücuduna hakim olmayı ve nasıl kullanması gerektiğini iyi öğrenir. Spor her yaşta insan tarafından rahatlıkla yapılabilir. Stresle baş etmemize yardımcı olur ve eğlencelidir.
Birinin spor yeteneği olup olmadığını nasıl anlarız?
Herkes spor yapabilir.
Sporun başka ne gibi faydaları var Urus?
Adaptasyon ve motivasyonu güçlendirir. Dikkatli ve duyarlı olmayı sağlar. Zorlukları yenmeyi öğretir. Doğru nefes almayı sağlar. Doğru nefes alırken daha fazla oksijenin beyne akın etmesiyle beynin verimli çalışmasına sebep olur. Vücuda uzun süreli dayanıklılık kazandırır. Kalbin dakikadaki atım sayısını düşürür ve kalbi kuvvetlendirir. El ayakların orantılı doğru kullanılmasını sağlar. İnsana dik bir duruş temin ederek hareketlerine esneklik ve zarafet kazandırır. Vücut için çok önemli olan büyüme hormonunun G H düzenli üretilmesini ve bu hormonun tetiklenmesiyle devreye giren pek çok hormonun da üretilerek vücudun sağlıklı işlemesine yardımcı olur. Kas ve kemik yapısının zaman içinde zayıflamasını engellemesi özelliği ve hormon üretimine katkısıyla en etkin yaşlanmayı önleyici etkendir. Sporcular zor hastalanır, çabuk iyileşirler ve doğa şartlarına dayanıklıdırlar. Spor dikkat ve konsantrasyon gelişimine katkıda bulunur. Eklem ve tendonların omuz, sırt ve bacak kaslarının kuvvetlenmesini sağlar. Osteoporozun ve skolyozun omurga eğriliği tedavisinde önemli bir rol oynar. Bağışıklık sistemini kuvvetlendirir.
Gün gelecek, bu diyarlarda güreş, okçuluk ve at biniciliği atasporu sayılacak. Spor yapın evlatlarım, sağlam kafa sağlam vücutta bulunur.